Merhaba sevgili öğrencilerimiz, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda sekizinci sınıf Türkçe dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Dilerseniz yazımızın P D F'ini öncelikle indirip kendiniz çözüp daha sonra cevaplarınızı buradan kontrol edebilirsiniz. Birinci sorumuzla başlayalım. Onunla aramızdaki bağ çok kuvvetli. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün bağlamındaki anlamıyla kullanıldığı farklı bir cümle yazınız. Burada bağ sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır. İlişki, bağlılık, samimiyet anlamlarına gelmektedir. Şöyle bir cümle biz de kurabiliriz. Kardeşimle aramızda görünmez bağlar vardır dediğimiz zaman yukarıdaki cümlenin anlam ilişkisiyle aynı doğrultuda bir cümle kurmuş oluruz. İkinci sorumuz şöyle. Ateşle oynuyorsun. Böyle giderse başına kötü şeyler gelebilir. Altı çizili deyimin bu cümleye kattığı anlamı yazınız. Ateşle oynamak çok tehlikeli bir işle uğraşmak anlamına gelmektedir. Eminim sizlerin de günlük hayatta sıkça duyduğunuz bir deyimdir bu. Üçüncü sorumuz şöyle. Bu parçada anlatılan anlatım biçimlerini altlarına yazınız. Kısaca anlatım biçimlerini bir gözden geçirelim. Dört tane anlatım biçimi var sevgili öğrencilerimiz. Öyküleme yani hikaye etme, betimleme yani tasvir etme, açıklama, tartışma. Öyküleme, olay, yer, zaman kavramlarının içinde bulunduran hareket unsurları ağırlıklı olduğu anlatım biçimidir. Öykülemenin kardeşi diyebileceğimiz diğer bir anlatım biçimi betimlemedir. Yani tasvir etmedir. Biz buna kısaca sözcüklerle resim çizme sanatı diyoruz. Betimlemede sıfatlar ağırlıktadır ve gözümüzü kapattığımızda bir kişiyi, bir yeri, bir durumu gözümüzün önünde canlandırabiliriz. Açıklama ile tartışma anlatım biçimlerini de kardeş olarak düşünebiliriz. Açıklamada yazar bize bilgi verir, öğreticidir. Nesnel bilgiler ağırlıktadır. Tartışmada ise bilgi olabilir ama o bilgiye ek olarak karşı çıkılan bir görüş ya da e, kabul ettirilmeye çalışılan bir fikir vardır. Şimdi metinlerimize bakalım.
Tilki yol başında durmuş, etrafı gözetliyormuş. Karşıdan bir kurtla bir çoban köpeğinin güle oynaya geldiklerini görmüş. Yanlarına gidip dostluklarının sebebini sormuş. Köpek, dün bu kurt bizim sürüye saldırdı. Birkaç koyunu boğazladı. Arkasından koştum ama yetişemedim. Çoban da beni evire çevire dövdü. Ben de gidip eski düşmanımla dost oldum. Dostluğumuzun gerekçesi çobandır demiş. Olay var, yer var, zaman var ve kahramanları görüyorsunuz. Bir hareket var gördüğünüz gibi. O yüzden bu anlatım biçimi öykülemedir. Diğer metnimize bakalım. Yazarlar okudukları bir metinden yararlandıklarında yazın dünyasında bir kızılca kıyamet kopuyor. Efendim, bu özgünlüğe özgünlükle bağdaşmazmış. O zaman bu yazarın kendi eseri olmuyormuş gibi. Bana göre yazar, kibarca esinlenme denilen bu işte son derece haklıdır. Bu çığlıkları koparanlar eserlerini o ana dek okudukları eserlerin katkılarını dışarıda bırakarak mı yazıyorlar sanki? Burada kullanılan anlatım biçimi de tabii ki tartışma. Çünkü bu metni yazan yazarımız diğer yazarların özgünlük anlayışla ilgili fikirlerine karşı çıkıyor, onların görüşlerini benimsemiyor. Dördüncü sorumuz cümle türleriyle ilgili. Onunla artık görüşmek istemiyorum cümlesini cümle türlerine göre inceleyiniz. Dört başlığımız var. Yüklemin türüne göre, yerine göre, anlamına göre, yapısına göre. Yüklemin türüne göre ya isim ya fiil olma, olacak. Bu cümlemizin yüklemi istemiyorum. İstemek fiildir arkadaşlar. O yüzden türüne göre fiil cümlesi. Yüklemin yerine göre kurallı mı devrik mi buna bakıyoruz. Yüklem sondaysa kurallı, sonda değilse devrik bir cümledir. Burada istemiyorum, sonda. Öyleyse bu bir kurallı cümledir. Gelelim anlamına. Olumlu, olumsuz, soru ve ünlem olarak bakıyoruz. Burada istemiyorum, yani isteme eylemi gerçekleşmiyor. Ve M M A olumsuzluk ekini de istemiyorum derken görüyoruz. Öyleyse bu olumsuz bir cümledir.
Yapısına göre basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümle olarak ayırıyoruz. Basit cümleler tek yüklemli cümleler. Birleşik cümleler tek yüklem artı fiilimsi bulunan cümleler. Sıralı cümleler birden çok yüklemin virgül ya da noktalı virgülle ayrıldığı cümleler. Bağlı cümlelerde birden çok yüklemin bağlaçlarla ayrıldığı cümlelerdir. Bu cümleye baktığımızda tek bir yüklem görüyoruz. İstemiyorum. Fakat sadece tek bir yüklem yok. Bu cümlenin içinde görüşmek fiilimsisi var. Yani bir isim fiil var. Öyleyse bu cümle birleşik cümle, yani içinde fiilimsi bulunan cümledir. Evet, geldik beşinci sorumuza. E, metnimizin konusunu sormuş bize. Metnimizi okuyalım. Hayvanlar aleminde ağırlık kaldırmada şampiyon kim olabilir? Akla ilk gelen hayvan tabii ki fil. Dünya üzerinde hiçbir hayvan Afrika filinin hortumuyla kaldırdığı ağırlığı kaldıramaz. Ancak ne yazık ki fil altın madalyaya aday bile olamaz. Çünkü filin kaldırdığı bu ağırlık kendi ağırlığının dörtte biri. Peki hangi hayvan en güçlü dersiniz? Şaşıracaksınız ama gergedan böceği. Bu böcek kendi ağırlığının sekiz yüz elli kat fazlasını kaldırabiliyor. Metnimizin konusunu bulurken ne anlatılmaktadır diye düşünüyoruz. Burada yoğun olarak anlatılan şey hayvanlar aleminde ağırlık kaldırmada şampiyon olan hayvanın bilinenin aksine gergedan böceği olduğu anlatılmaktadır sevgili öğrencilerimiz. Gelelim altıncı sorumuza. Altıncı sorumuzda bir ana fikir sorusu. Ana fikir sorularını bulurken çıkarılan yargı, asıl anlatılmak istenen bu tip soru şekilleriyle karşılaşabiliriz. Biz ana fikir sorularını bulurken çıkardığımız ders ne, öğrendiğimiz şey ne? Yani bunları düşünerek e, ana fikir cümlelerini daha kolay bulabiliriz. Şimdi metnimizi okuyalım. Dil öğretimi uzmanlık gerektiren bir alandır. Öğreticilerin meslek bilgisi, kullanılan materyal, dili öğretecek kitle, kitlenin ilgi ve istekleri, öğretim amacının ne olduğu oldukça önemlidir. Bunları göz ardı etmek mümkün değildir. Dil, kültür taşıyıcısı olduğundan bir dili öğretirken sadece dil öğretimi yapmış olmayız. Dil öğretiminin yanında o dilin kültürü, medeniyeti, bakış açısı gibi hayati öneme sahip değerleri de öğretmiş oluruz.
Sevgili öğrencilerimiz, ilkokuldan beri öğrendiğiniz bir kavram var. Anahtar kelime. Buna ipucu kelime de diyebiliriz. Ana fikir cümlelerini bulurken bu anahtar kelimeleri bulmak çok önemli. Anahtar kelimeyi şöyle düşünebilirsiniz. O metnin, o paragrafın olmazsa olmaz kelimeleri. Şimdi burada olmazsa olmaz kelimemiz hangisi? Birincisi dil öğretimi, ikincisi kültür. Öyleyse ana fikir cümlelerini bu kavramlar üzerinde şekillendirebiliriz. Ve şöyle bir sonuca varabiliriz. Dil öğretiminin sadece dil öğretmekten ibaret olmadığı, aynı zamanda o kültürün taşıyıcısı olduğu, bu sebeple de dil öğretiminin uzmanlara bırakılması gerektiği vurgulanmaktadır. Evet, bu metinden çıkaracağımız ana fikir bu sevgili gençler. Yedinci sorumuz şöyle. Aşağıda anlatım bozukluğu bulunan cümleleri düzeltiniz ve anlatım bozukluğunun sebebini yazınız. İki ayaklı bir soru. Öncelikle anlatım bozukluğun olan cümleyi düzeltmemiz ve sebebini de yazmamız gerekiyor. İlk cümlemiz şöyle. Arkadaşımı az önce gördüm, hediyemi verdim. Sıralı bir cümle. Gördüm birinci cümle, verdim ikinci cümle. Gördüm, gören kim? Ben. Kimi gördüm? Arkadaşımı, nesne. Az önce Z T. Hediyemi verdim, verdim. Kim? Ben. Ben verdim, özne. Neyi verdim? Hediyemi. Peki arkadaşımı hediyemi verdim oluyor mu? Olmuyor. Birinci cümlenin nesnesini ikinci cümleye getiremiyoruz. Doğru şekli nasıl olması gerekir? Arkadaşımı az önce gördüm, ona ya da arkadaşıma hediyemi verdim. Yani ikinci cümlenin yer tamlayıcısı eksik sevgili öğrencilerimiz. Anlatım bozukluğunun sebebi yer tamlayıcısı eksikliği diyeceğiz. İkinci cümlemiz, kuşlar ne güzel ötüşüyorlar. Burada kuşlar özne, ötüşüyorlar yüklem. Şunu unutmamamız gerekiyor. Hiçbir zaman özne hayvansa ya da nesne ise çoğul olamaz. Sadece özne insan olduğu zaman yüklemde çoğul olabilir. O yüzden bu cümlenin doğru şekli şöyle olacak. Kuşlar ne güzel ötüşüyor.
Anlatım bozukluğunun sebebi de özne yüklem uyumsuzluğu. Yalnız burada bir şeye dikkat etmeniz lazım. Eğer kişileştirme sanatı kullanıyorsak bu bir istisnadır. Örneğin yıldızlar söylüyorlar şarkımızı diyebilirim. Çünkü ben yıldızları ne yaptım? Kişileştirmiş oldum. Ama onun dışında özne ve yüklemin çoğul olması için insan olması gerekiyor. Üçüncü cümlemiz şöyle. Yemeklerden o az, ben çok yedim. Buradaki anlatım bozukluğu aslında kendini çok belli ediyor. Yemeklerden o az yedi, ben çok yedim olması gerekiyor cümlemizin doğru şekli. Buradaki eksik olan öge yüklem. Öyleyse anlatım bozukluğumuzun sebebi yüklem eksikliği. Son cümlemiz, hiç kimse kursa gelmedi, gezmeye gitti. Şimdi burada da sıralı bir cümle görüyoruz. Gelmedi ve gitti. Gelmedi olumsuz bir cümle. Gitti olumlu bir cümle. Ee, olumlu ve olumsuz cümlelerin özneleri e, değişebilir. Hiç kimse, herkes, hiçbiri, hepsi. E, bunları özne olarak görebiliyoruz. Olumsuz cümlelerde hiç kimse ya da hiçbiri diyebiliriz. Olumlu cümlelerde herkes ya da hepsi dememiz gerekiyor. Öyleyse bu cümleye baktığımızda şöyle düzeltmemiz gerek. Hiç kimse kursa gelmedi, herkes gezmeye gitti. Çünkü biz hiç kimse kursa gelmedi, hiç kimse gezmeye gitti der miyiz? Demeyiz. Diyorsanız anlatım bozukluğu yapıyorsunuz demektir. Öyleyse bizim burada eksik olan ögemiz ne? Özne. Özne yazılmamış. Anlatım bozukluğumuzun sebebi de özne eksikliği. Geldik son sorumuza. Okulumuzu daha temiz tutmak için neler yapabileceğimizi anlatan kısa, bilgilendirici bir yazı yazınız demiş. Ee, böyle yazılarda başlığa, içeriğe, yazım ve noktalamaya tabii ki dikkat etmeniz gerekiyor. Muhakkak ya başlık yazacaksınız. Başlığınız konuyla ilişkili olmalı. E, yoksa puan alamazsınız. Bunu unutmayın. E, çoğu zaman öğrencilerimiz başlığı sona bırakırlar ve unuturlar. O yüzden size tavsiyem muhakkak başlığı önce yazın. E, daha sonra burada örneğin öneri istenmiş sizden neler yapabileceğinizi içeren.
Kısaca belki okulunuzdan bahsedebilirsiniz ama muhakkak öneriler olmak zorunda. Örneğin yerlere çöp atmamalıyız, çöp atanları uyarmalıyız, temizlikle ilgili işte temiz sınıf yarışmaları düzenlemeliyiz gibi böyle kısa önerileri, fikirlerinizi e, metninizde kullanabilirsiniz. Tabii ki yazım ve noktalamaya dikkat etmek zorundasınız. Büyük harflerin kullanımına, en az üç paragraf olmasına dikkat ederseniz çok iyi olur. Bunlar size e, puan kazandıracaktır. Bir de size tavsiyem, bilmediğiniz noktalama işaretlerini lütfen kullanmayın. Ee, öğrenciler e, maalesef bu yanlışa çok düşüyorlar. Kısa cümleler kurup anlamlı paragraflar oluşturmaya gayret gösterin. Hepinize yazılılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim.